Merhaba arkadaşlar. Bugün biz dut toplamaya geldik. Ben hem de.
Hadi bakalım çıkalım dut ağacımıza.
Anneciğim burası ne kadar taşlı.
Evet.
Tacı nerede?
Arkadaşlar merhaba. Biz bugün Yasemin Liva ile bağa geldik. Bağda dut toplayacağız. Dut ağacımız çatıda olduğu için çatıya çıktık. Gel bakalım Yasemin Liva. Bir sürü dutumuz var.
Ben aşağıda
Al bakalım, ben senin için eğdireyim, sen topla.
büyüyenleri topluyorum. Büyümeyenleri topluyorum.
Evet, büyüyenleri topla anneciğim, büyümeyenleri toplama.
Evet, onlar büyüsün.
Hı hı.
Oy, uçurdum.
Olsun.
Ne?
Topluyor musun Yasemin Livacığım dutları?
Dur büyüklerini bulayım da.
Hadi büyüklerini bul da topla. Bak burada da var anneciğim.
Burada da varmış tam bir yerdeydi.
Hı hı. Bunları da al.
Tamam. Burada aldım.
Evet. Bir tane daha var orada, görüyor musun bak?
Ne? Hani şu.
Evet. Nasıl, dut toplamak eğlenceli mi?
Yeni buluyorum.
Hadi bakalım büyüklerini bul.
Sallama. Bak, bir sürü dut birikti.
Bakayım. Evet, Yasemin Liva'nın sepetinde bir sürü dut birikti.
Arkadaşlar şimdi dut toplamaya devam ediyorum. Bakın en güzeli. Bu da büyük.
Yaşasın.
Hatta nerede büyüyen anne sen?
Arkanda tam anneciğim. Bak şu yukarıdaki dalları gördün mü kızım? Bak şuralarda bir sürü var.
Böyle boyum yetişiyor ama.
Evet, çünkü sen kocaman bir kız oldun.
Buraya da yetişiyorum. Şöyle yaparsam.
Aferin sana Yasemin Liva.
Daha çok birikti.
Bakalım. Sepetine bakın arkadaşlar. Yasemin Liva çok güzel dut topluyor. Şuralarda da var anneciğim bak.
Oraya da yetişirim.
Hadi yetiş de görelim ya. Aman Allah. <laughs> Ağaçların arasında çok güzel gözüküyorsun.
Ama Bu da büyükmüş.
Evet.
Bu da büyük.
Evet.
Şu da büyük.
Evet.
Bu da yuvarlakmış değişik.
<laughs>
Şekli. Bu ciddi eğitim baksana.
Al bakalım, ben de senin için topladım bunları, sepetine koyabilirsin.
Babacığım başka var mı? Bak anne, bir tane daha büyük buldum.
Harikasın.
Hı, iyice doldu sepet.
Tamam mı? O zaman arkadaşlara ne diyoruz?
Kaybolmadı. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Yaya'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.